Sevinci, özlemi, aşkı, endişeyi, eleştiriyi, serzenişi veya birçok farklı duyguyu insanlar duvar yazılarıyla anlattı. Geçmişten günümüze hem ülkemizde hem de dünyanın çeşitli noktalarında duvar yazıları birçok farklı duyguyu insanlara duyurmak için yer aldı. Duvar yazıları sosyal ağlar yaygınlaşınca biraz daha diğer mecralara kaydı ancak biz bunu dosyamızın ilerleyen kısımlarında inceleyeceğiz. Hem de duvar yazılarının sosyolojik, psikolojik ve toplumsal boyutunu ele alacağız ama biraz filmi geri saralım. Duvar yazıları ilk olarak ne zaman ortaya çıktı ona bakalım. Yani antik çağlara.
Bunları da mı sen çiziyorsun?
Ya, benim tarzım böyle yani bu tarz.
Güzel. Yalnız bunların altına imza at oğlum.
Bugün hemen herkes derdini, sevincini, fikrini veya ifade etmek istediği duygularını kitlelere ulaştırmak için sosyal medyayı kullanıyor. Peki eskiden nasıl anlatıyordu insanlar anlatmak istediklerini? Grafitinin Türkçe karşılığı duvar yazısı. Aslen İtalyan kökenli kazmak, oymak anlamına gelen graffito sözcüğünden geliyor. Şimdi grafiti veya duvar yazısı deyince akla çok daha sanatsal resimler geliyor. Ancak duvar yazısının ilk olarak görüldüğü yer antik çağ mağara süslemeleriydi.
Senin resmini yapmam lazım.
Ya dur birader, benim derdim bana yetiyor ya.
O dönemlerde yer alan resimleri şimdinin grafitisiyle karşılaştırmak pek mümkün değil. Ama mantık ve amaç yönünden tarih öncesi çağlarla günümüzde bilinen grafiti oldukça benzer. Yapılan araştırmalara göre tarihteki ilk grafiti bir el izi olarak kabul edilir. Erken dönem medeniyetlerinde daha çok hayvan motifleri duvarlara resmedildi. Mısır, eski Yunan ve Roma medeniyetlerinde ise grafiti resimden çok yazıya dönüştü. Bu dönemde insanlık duvar yazılarını varoluşlarını kanıtlamak amacıyla kullanmıştı. Karanlık çağ olarak da bilinen Orta Çağ'da reform ve ilerleme reddedildi. Tanrı merkezli bakış açısının hakim olduğu bu dönemde ilk çağlardaki grafitilerde yerini çarmıha germe resimleri dini sembol ve motiflere bıraktı.
Geçmişte çok daha sık aslında rastlıyorduk. Çünkü burada ne vardı? Duygunun paylaşımı ve düşüncenin aktarımı vardı.
Yakın tarihe geldiğimizde İkinci Dünya Savaşı'nda grafitinin büyük bir akım haline dönüşmesinin en önemli nedeni karşımıza çıkıyor. Amerikan Deniz Kuvvetleri Teftiş Subayı Kilroy. Kilroy'un grafiti hikayesi öyle nam salacaktı ki Stalin'in birkaç yıl sonra bir bina açılışında kuracağı ilk cümleler "Kilroy kimdir" olacaktı.
Kilroy 46 yaşında bir gemi avlusu çalışanıydı. Gemileri denetliyor, denetlediği gemilere de tebeşirli işaret bırakıyordu. Ancak daha sonra tebeşirin aşındığını gören Kilroy, gemilere kel ve koca burunlu bir adamın resmini çizerek "Kilroy was here", yani Kilroy buradaydı yazmaya başladı. Kilroy'un imzası gemilerle dünyanın dört bir yanını dolaştı. Amerikan askerleri şaka olarak gittikleri bölgelere "Kilroy was here" yazıyordu. Savaş devam ederken Kilroy efsanesi de devam etmiş. 1945'te Potsdam Konferansı'nda Roosevelt, Stalin ve Churchill'in özel kullanımı için inşa edilen ek binaya giren ilk kişi olan Stalin, Rusça olarak "Kilroy kimdir" diye sormuştu. Grafiti ve İkinci Dünya Savaşı deyince Berlin Duvarı'ndan bahsetmemek olmaz. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Almanya'yı ikiye bölen Berlin Duvarı'nın batı yakasında insanların sisteme karşı olan öfkeleri, özgürlük talepleri yüksek sesle okunuyordu. 70'li yıllar Amerika'da farklı müzik tarzlarının ortaya çıkmasıyla grafitilerin daha yaygın olduğu bir dönemdi. Bu dönemde birçok farklı grafiti grubu oluşmuştu. Bu yıllar artık duvar yazılarının en revaçta olduğu, şehirlerin hemen her noktasında görülmeye başladığı zamanlardı. Kalemler, fırçalar yerini sprey boyaya bırakmıştı. Bu dönemde New York'ta metrolar, otobüs duraklarının neredeyse tamamı grafitiyle doluydu. Yaygınlaşan ve gruplaşan grafiticiler boş gördükleri her yeri çiziyorlardı. Aynı yıllar duvar yazıları ülkemizde de oldukça revaçtaydı. Birçok Türk filminde de yer almıştı. Oya Aydoğan, Münir Özkul ve Şener Şen'in yer aldığı Neşeli Günler, Kemal Sunal'ın Abdi rolüyle yer aldığı Çöpçüler Kralı
Baba tut yakala!
ve Kemal Sunal'ın odunculuktan duvar yazısı silicisi rolüne büründüğü Kibar Feyzo da bunlardan sadece birkaçıydı.
Sana boya versem bu duvarı kaça boyarsın?
20 kayme ver yeter.
Tamam.
Yazıcı, iyi yazı silinir.
1978 yapımı bu üç filmde de toplumsal mesaj içerikli duvar yazıları vardı. Yıllar ilerledikçe bu tür mesajlar yerini daha çok duyguların ifade edildiği duvar yazılarına bıraktı.
O yıllarda daha çok siyasi konuların işlendiği duvar yazıları 21. yüzyıla, günümüze doğru geldikçe yerini duygusal sözlere bıraktı. Günümüzde duvar yazılarında aşkın, özlemin ifade edildiği yazılar daha ağırlıklı olarak görülmeye başlandı. Sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla bu tür duvar yazıları da pek görülmemeye başladı. Öyle ki Facebook ilk çıktığında profil bölümünde görüşlerin paylaşıldığı alanın adı duvardı. Facebook duvarı dilden dile hızla yayılmıştı. Kullanıcılar birbirlerine duvarıma bak, bunu duvarıma yazmalıyım demeye başlamıştı. Duvar yazılarının toplumsal içerikli bölümünü ise Twitter devraldı. Önceleri şehirlerin birçok farklı noktasında karşımıza çıkan siyasi içerikli duvar yazıları şimdi Twitter'ın trend topik listesinde karşımıza çıkar oldu. Siyasi veya toplumsal içerikli mesaj vermek isteyenler örgütlenmelerini duvarlarla değil de Twitter'ın kitlesel iletişim gücüyle sağladı. Peki ya zaman değişti, insanlar değişti, toplumlar değişti, şikayetler değişti, siyaset değişti. Ama insanın içinde kalanları duvar yazılarıyla anlatma isteği neden değişmedi? Veya duvar yazıları sosyal medya paylaşımlarına dönüşürken aynı duyguları da beraberinde götürdü mü? Bu konuyu da uzmanına sorduk. Uzman psikolog Gizem Ünveren, duvar yazılarının sosyal medya paylaşımlarına dönüşüm sürecini psikolojik ve sosyolojik açıdan ele aldı.
Şimdi sosyal medya aslında çok daha ulaşımı kolay bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada bunlara çok sık kaldığımızda aslında bunlara maruzlaşıyoruz ve ne oluyor aslında çok sık bu yazılarla karşılaşıyoruz ve sosyal medyada yazının dışında çok fazla görsel uyaran da var ve dikkatimiz çok fazla dağılıyor. Aslında burada duvardaki yazılar kadar aslında oradaki duygunun aktarımı o kadar yoğun olmuyor. Aslında geçmişte duvar yazılarında bu duygu daha kolay aktarılırken sosyal medyada birçok anlamda birçok şeye maruz kaldığımız için aslında bu çok fazla sıradanlaşıyor. Ve burada aslında o hissiyattansa sadece paylaşıp geçtiğimiz bir platform olarak karşımıza çıkıyor.
Konunun özetine gelecek olursak binlerce yıl boyunca insanlık duvarları ve duvar yazılarını kendilerini ifade etmek için bir araç olarak kullandı. Fırça ve kalemle başlayan serüven spreyle devam etti. Sosyal ağlar yaygınlaşınca sprey de yerini klavyeye bıraktı. Günümüze gelindiğinde ise grafiti sokakları güzelleştirecek profesyonellere kaldı.